Buyurun hanımefendi.
Müdür beyle görüşecektim.
Üst kat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Müdür beyle görüşmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Gel.
Müdürüm, bu bayan sizinle görüşmek istiyor.
Buyurun.
Geçen hafta Çatalca'da meydana gelen yaralama olayı hakkında bir itirafta bulunmak istiyorum.
Evet.
O gece orada Sinan'ı vuran bendim.
Yani Elif Tayan değil de siz mi suçlusunuz?
Evet. O kadının hiçbir suçu yok efendim. Bir komploya kurban gitti.
Oturun şöyle. Her şeyi baştan anlatın. Bayanın ifadesinin zapta geçirilmesini istiyorum. Savcılığa da haber verin hemen.
Baş üstüne efendim.
Neden suçunuzu itiraf etmek için bu kadar zaman beklediniz? Sinan Bey'in telefonu çalıyor ama cevap vermiyor.
Ona Elif'in beni aradığını bildirmek zorundayım.
Vuslat denilen kadının evine baskın düzenlenecek. Sevim Hanım'ın verdiği adrese gidiyoruz hemen. Sen Sevim Hanım'la burada kal. Sinan Bey'e ulaşmaya çalış.
Baş üstüne müdürüm.
Tahsin manyaktır. Elif'i gözünü kırpmadan öldürebilir. Lütfen acele edin.
Sen o işi bize bırak. Vazifeni yaptın. Artık rahat ol.
Ambulansı acele gönderin lütfen. Ben gereken müdahaleyi yaptım ama hastaneye götürmemiz lazım. Beyninde hasar olabilir.
Kim yapmış olabilir?
Benim aklıma Burhan ve Nermin'den başkası gelmiyor. Pisliklerini temizlemek için onu ortadan kaldırmak istemiş olabilirler.
Faruk Bey kendine gelmeden gerçeği öğrenmek mümkün değil. Alo?
Birkaç saattir sana ulaşmaya çalışıyoruz Sinan. Elif beni senden sonra aradı. Ona Vuslat'ın evinin adresini verdim. İşin kötüsü Tahsin de o evde olabilir. Polis eve doğru yola çıktı. Ee, ben senin de bilgin olsun istedim.
Anladım. Ben şimdi hemen oraya gidiyorum. Seni daha sonra emniyette bulurum. Aa, bu arada bir de avukat arkadaşım var. Senin davana o bakacak, merak etme. Yaptığın her şey için sağ ol.
Arayan kimdi? Kimin avukatlığını yapacakmışım?
Hadi gidelim. Yolda anlatırım olup biteni.
Orhancığım, her şey için sağ ol. Faruk sana emanet. Bizim çıkmamız lazım.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Verilen adres burası efendim.
Tahsin içeride olabilir. Evin etrafını sarın efendim.
Sonun geldi Tahsin.
Sana daha önce de söyledim. Eğer bana bir şey olacak olursa sen de yanarsın.
Teslim ol Tahsin! Kanundan kaçamazsın.
Hayır. Eğer buradan çekip gitmezseniz kadını öldürürüm.
Bu adam çıldırmış.
Size beş dakika süre. Eğer sokağı boşaltmazsanız kadın ölür.
Tekrar ediyorum Tahsin. Elif'i serbest bırak ve teslim ol.
Elif. Elif içeride. O şerefsiz Elif'i rehin almış. Burada eli kolu bal duramam.
Ne yapmaya çalışıyorsun baksana. Emniyet bile temkinli davranıyor.
Elif'i onun elinden kurtarmak zorundayım.
Delirdin mi sen? Nereye gidiyorsun?
Burayı boşaltmazsanız kadını öldürürüm.
Şimdilik onun talebini yerine getirir gibi davranacağız.
Gördünüz mü bak, sözümü nasıl da dinliyorlar. Kızlar, üzgünüm ama kaderiniz benim elimde.
Hata yapıyorsun Tahsin. Teslim olmazsan bu evden sağ çıkman mümkün değil.
Bari beni bırak gideyim. Ne suçum günahım var. Beni de yaktın Tahsin.
Senin suçun paraya tamah etmek kadın. Ne demişler? Beleş peynir fare kapanında bulunur. Evet Elif Hanım. Hazırlanın. Sizinle uzun bir yolculuğa çıkacağız.
Ben ne olacağım peki?
Niye mızmızlanıyorsun be koca karı? Senden şahane koğuş ağası olur.
Geri zekalı Tahsin. Ortalığı ayağa kaldırmış. Ne diye bu amatörlerle çalışmak zorundayım ben?
Sen sus koca karı. Elif Hanım, hadi bakalım yolculuk vakti, gidiyoruz. Yürü.
Tahsin!
Adam yaralı.
Hastaneye götürün onu.
Yürü. Hadi. Hadi.
Siz kimsiniz?
Sinan Aydoğdu efendim.
Olayın başından beri içeride miydiniz peki?
Hayır. Elif'i kurtarmak için eve pencereden girdim.
Bunca görevlinin arasında bu nasıl olur? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Alın götürün şunları emniyete.
Seninle daha işimiz bitmedi.
Geçti artık. Hepsi geçti. Seni Ömer'e götüreceğim.
İyi ki yanımdasın.